Takipçilerim merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Biz bugün Ayberk, Ayberk Peyzaj'dayız. Ee, şimdi size de böyle e, çiçeklerimizi, çiçekleri göstermek istedim. Bakar mısınız güzelliğe? Bakın şu muhteşem güzelliğe. Bahçe menekşesi, bahçe menekşeleri. Muhteşem güzellikteler. Her rengi var canım takipçilerim. Bakın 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 çok güzel. Her rengi var. Aman ya Rabbim, bahçelere muhteşem bir şey. Yani çok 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 güzel. Her rengi var canlarım. Bakar mısınız arkadaşlar, bu taraftan da göstereyim. Çuha çiçekleri muhteşem bir şey. Muhteşem güzellikte. Şakıyaklar var burası. Şu an açmamışlar ama tabii açmışlar da var. Bakar mısınız güzelliklere? Her renkleri var ya Resulallah. Bakın bakın ya Rabbim, çok güzel, çok çok. Allah'ım dünyada çiçeksiz bırakmasın. Ahirette de inşallah cennet bahçelerinde Rabbim yaşamayı nasip etsin. Ama çok güzeller. Tabii daha sırf e, satış için ileride açmışlarını koymuşlar. Kolay gelsin. Çok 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 güzeller. Süs lahanası canım arkadaşlarım. beş lira ama çok güzel burada da. Şu an şakyak mevsimi. Muhteşem güzellikteler. Bu yanda nergisler, sümbüller, ileride laleler. Bakar mısınız nergislerin güzelliğine? Ya Rabbim bakın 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 bakın. Şu güzelliklere bakın. Fiyatları da çok uygun arkadaşlar. Beyaz sümbüller var. Pembe sümbüller. Her türlü çiçekler var. Burası da laleler. Laleler var. Bakın üçlü yedi buçuk lira. Çok güzel. Yeni yeni bu tarafta açmaya başlayan laleler var.
Şu an hep bahçe çiçekleri var. Hercailer, hercai menekşeler var. Rengarenk gözünüzün alabildiğine. Bakar mısınız? Hepsi çok çok.
Ağaçları da yeni ediyor.
He? Çok güzeller canım kardeşlerim. Bir buçuk lira. Bahçe menekşeleri. Çuha çiçekleri. Portakal nergis beş lira. Bunlardan ileride alırız bahçeye.
Karanfil mi? Ha, portakal nergismiş.
Uzun yıllık.
Hmm. Çok ne güzel kokuyor baksana.
Baksana çok güzel.
Bunlar mı kokuyor?
Hayır canım, onlar kokuyor. Bir de her taraf şakyak arkadaşlar. Bakın. He? Ay Allah'ım bu ne? Bakar mısınız canlar? Muhteşem güzellikte bir çiçek.
Evet, bu taraftan geliyor. Herhalde bunlar kokuyor herhalde.
Bakın canlar. Muhteşem güzellikte. Bayıldım. Hepsi harika. Bakar mısınız? Bu mevsimin çiçekleri bunlar. Ay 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 şu ebrulilere bakar mısınız? Bakın bakın bakın. Ay ölürüm ben size ya Rabbim, Yaradanına kurban. Bu kadar güzellikleri bizlere sunan Rabbime sonsuz teşekkürler. Bu çiçeklerin sevgimizi, sevgi, bu çiçeklerin sevgisini yüreğimize veren Rabbime şükürler olsun. Muhteşem bir şeyler canlar. Hercai menekşeler, arka taraf e, güller, daha yeşermemişler.
Oh. Şunların güzelliğine bakın. Muhteşem muhteşem. Çok çok güzeller.
Bunlar yeni gelmiştir canım.
He?
Yeni gelmiştir bunlar.
Çok güzeller. Muhteşem güzellikteler. Sardunyalar. Bakın canlar, bunun adı da yaprak döken manolya. Muhteşem güzellikte. Güllerin açmış hallerine bakar mısınız? Muhteşem, muhteşem, muhteşem. Şimdi biraz bakalım, biz de gezinelim. Sardunyalara bakacağım. Ay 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 çok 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 güzeller. Sardunyaların renklerine bakın canım takipçilerim. Ben de beyazım var. Bunlardan tek tek her renginden alacağım. Nasip kısmet olursa.
O kırmızıdan bir tane sardunyalar.
Sardunyalar ne kadar? on lira. Çok güzeller sardunyalar, on liraymış arkadaşlar. Hemen hemen birçok rengi var. Ay bu rengi de çok güzel. Çok seviyorum kırmızı rengini. Bakar mısınız, bayrak rengi çok güzel. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın, çiçekli kalın. Sağlıklı kalın.